Öncelikle belirtmek isterim ki Saadet Partisi teşkilatları olarak tam kadro arazide yeniden Büyük Türkiye'nin, yeni bir dünyanın kurulması idealinin gerçekleştirilmesi, yeryüzünde haksızlık ve hukuksuzluğun ortadan kaldırılarak adil bir düzen kurulması için gece gündüz demeden tüm teşkilatlarımızla çalışmaktayız. Bu kapsamda bu hafta sonu 3 ilimizin daha kongrelerini icra ettik. Kastamonu, Batman ve Aksaray'da göreve seçilen başkanlarımızı ve teşkilatlarımızı tebrik ediyor, hepsine hayırlı başarılar diliyorum. İnşallah bizler bu gayretlerimizin meyvelerini önümüzdeki dönemde çok ciddi bir şekilde alacağız. Muhterem arkadaşlar, hayat pahalılığı aldı başını gidiyor. Milletimiz geçinecek takat bulamıyor, netice olarak tencereler kaynamıyor. Dolar 9.30'ları, altının gramı ise 525 liraları bulmuş vaziyette. Milletimiz her geçen dakika daha fakirleşiyor. Milletimizin sırtındaki yük her geçen dakika daha da artıyor. Bugün bir ülke düşünün ki en büyük problemi ev kiraları olsun. Bir insan aldığı maaşın yarısını, hatta yarısından fazlasını kiraya verdiğinde o insan ne yiyecek ne içecek. Durum bu denli işler acısıyken geçmişte kendilerini hakkaniyetli tavırları ile tanıdığımız bir takım eli kalem tutanlar bugün en büyük haksızlıkların müdafi durumuna geçmiş vaziyetteler. Ne diyor bu kalem sahipleri? Biz sabah kahvaltısında, akşam yemeğinde mazot içmiyoruz. Allah'tan korkmak, kuldan utanmak icap eder. Evet, milletimiz sabah ve akşamları mazot içmiyor olabilir ama sıkıntıdan bugün insanlarımız kan kusuyor. Vicdanlı olun, adil olun. Dün size yapılan zulümleri kalkan olarak kullanıp bugünün mağrurları olmaktan vazgeçin. Muhterem arkadaşlar, son günlerde bir takım belgeler, bilgiler, torpil ve adam kayırma iddiaları havada uçmakta. İnsan iddiaları okuyup gördükçe üzülüyor. Neden mi üzülüyor? Huzurlarınızda kısa bir hikaye ile durumu sizlere izah etmek istiyorum. Adamın biri çölde seyahat ederken susuzluktan bitap düşmüş bir vatandaşı görür. O kişiye yardım eder, su verir ve kendisine gelmesini sağlar. Susuzluktan kıvranan kişi kendisine geldikten sonra adamın devesini çalar ve bölgeden hızla uzaklaşmaya başlar.
Devesi çalınan insan hayretler içerisinde kalarak arkasından bağırır. Deveyi almana bir şey demem ama senden bir ricam var, bunu kimseye anlatma der. Deveyi çalan kişi hayretler içerisinde arkasına döner, devesini çaldığı adamın yanına gelir. Ben senin deveni çaldım, sen bununla alakalı şikayet etmek yerine bu olaydan kimseye bahsetme diyorsun. Bunun sebebi nedir dediğinde, eğer senin bu yaptığın, benim yaptığım iyilik karşısında senin bu yaptığın duyulacak olursa bir daha çölde hiç kimse birbirine yardım etmez şeklinde cevap verir. Bugün inançlı kimlikleri ile yanlış işlere bulaşanlara bu hikayenin ders olması gerekmektedir. İnanç kisvesi altında ortaya konulan yanlışlar kirli işlere bulaşmamış, sadece Allah'ın rızasını kazanmaya çalışan STK'ları, inançlı insanları da maalesef töhmet altında bırakmaktadır. Bizim Saadet Partisi olarak bu noktada duruşumuzda, anlayışımızda çok net. İnançlı bir insan adil olmak zorundadır. İnançlı bir insan tevazu sahibi olmak zorundadır. İnançlı bir insan ehliyete ve liyakate göre iş yapmak mecburiyetindedir. Eğer sizler bir dava gütme iddiasındaysanız, şatafat, lüks, israf, adam kayırma, torpil ve iltimas mahallenizden dahi geçmemek zorundadır. İktidarlar gelir geçer. Bozuk olan ekonomiler düzelir. Ama değerler zarar görürse ve bu zararda o değerleri savunanlar eli ile verilirse problemi çözmek çok çok zor bir hal alır. Bu sebeple hakkı üstün tutan, adaleti önceleyen bir anlayışla zarar gören değerleri tekrar ayağa kaldıracak ve değerler ışığında ülkemize ve insanımıza hizmet etmeye gayret edeceğimizi sizler vasıtasıyla bir kez daha belirtmek isterim. Basın toplantımızda son bir hususa daha dikkatlerinizi çekmekte fayda görüyorum. Bakınız, yıl 2021 olmuş. Ama hala bugün ülkemizde geçmişin kötü mirasının takipçisi olmak niyetinde olan bir takım kimselerin insanların kılık kıyafetleriyle uğraştıklarına şahitlik ediyoruz. Afganistan heyeti ülkemize diplomatik bir ziyaret gerçekleştiriyor. Heyet kendi örf, adet ve inançları doğrultusunda bir kıyafet tercihi ile ülkemize geliyor. Lakin bir takım aklı evvel ünlüler bu insanlara kıyafetleri üzerinden sosyal medyada olmadık hakaretler yapıyorlar.
İnsanların ne giydiğiyle uğraşanlar bu ülkede bir arpa boyu yol alamazlar. Yaşam tarzı ve kıyafet tercihleri hiç kimseye hakaret etme gerekçesi olamaz. Evet arkadaşlar, buyurun.
TV5 muhabiri Alper İnanç. 4 yıldır tutuklu yargılanan Osman Kavala ile ilgili önceki gün birçok ülkenin diplomatik misyon şefleri açıklama yapmıştı. Bu açıklamaları da Türk Dışişleri Bakanlığı hadsizlik olarak nitelendirdi. Bu konuyla ilgili hem büyükelçilerin hem de Dış İşleri Bakanlığı'nın açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, öncelikle bu büyükelçilerin açıklamalarını çok doğru bulmadığımızı ifade etmek istiyorum. Tabii bu noktada büyükelçilerin bu raddeye gelip bu açıklamaları yapmasına vesile olan hatalarına yapılmaması gerekir. Sizler de ifade ettiniz, 4 yıldır tutuklu ama mahkemesi hala neticelenmiş bir vaziyette değil. Bir an önce bu mahkemenin neticelenip eğer cezası varsa cezasının belli olması, cezası yoksa bir an önce serbest bırakılması gerekir ki bununla alakalı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin birçok kararı var malumunuz. Bunlara uyup uymama noktasında Türkiye Cumhuriyeti adalet sistemi de bir an önce karar vermelidir diye düşünüyorum.